Kur'an okunduğu zaman dinleyin ama mutlaka susarak bunu ortaya çıkın. Geçmişlerimize de ona da. Burada onun cenaze namazını kılacağız biraz sonra. Kuşatıcı olabilir. Sadece ben onun şahitliği adına bir şey söyleyeyim de o rutin olarak herkesin alkışlarla evet denmesini beklerken o önce Bismillahirrahmanirrahim sonra evet diyebilecek kadar Rabbini önceleyen bir gençti. Bilebildiği kadar, becerebildiği kadar, anlayabildiği kadar yapmaya çalışan bir gençti. Şimdi siz dostlarına, yakınlarına soruyorum. Sizler de bu yirmi bir yaşında kaybettiğimiz ciğerparemizin bir mümin, bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Yarın Allah'ın huzurunda da biz onun Müslümanlığına şahidiz der misiniz? Allah şahitliğinizi kabul etsin inşallah. Kul hakkıyla Rabbinin huzuruna gitmemeyi ister her bir mümin. Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah helalliğinizi kabul etsin inşallah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Arkayı indir, arkayı.
Efendim, daha sonrasında bilgi vereceğim. Bir çağrı daha geldi yüz on ikiye. Bu kadın yüz elli beş kod. yetmiş beş kırk beş o da geri
Arkasına bak.
Tamam. Kafa tarafı buraya geliyor.
Tamam abla.
Ne oldu? Diğer
Abi arkasına geç. Müdahale ediyorlar, müdahale ediyorlar. Tamam, sakin. Hala kafa buraya gelecek.
Tamam ben de. Orada yok.
Verdi bu herif, verdi. Boşta sana. Efendim.